Merhabalar herkese. Güzel bir villa ile karşınızdayız bugün. Sizlere Hisar Mahallesi'nde ana yola ortama yüz metre mesafede dört artı bir ayrı mutfaklı, iki buçuk katlı, özel havuzlu, kapalı otoparklı, bahçe alanı olan, barbeküsü olan on üç milyon iki yüz elli bin T L'den pazarlıklı, beyaz tonların hakim olduğu sizlere mükemmel bir villanın tanıtımı yapmaya geldik bugün. Evet, şu anda garaj bölümündeyiz. Tek araçlı bir garaj bölümümüz var. Görebiliyorsunuz burada. Hem giriş yerimiz ayrı hem de garaj yerimiz ayrı bir şekilde düzenlenmiş. Burada güzel bir havuz bölümümüz var. Güneş kırıcılarımız var. Hemen altında çok güzel ışıklandırmamız var. İki balkon, iki terası oldukça temiz ve de kullanışlı, beyaz tonların hakim olduğu mükemmel bir villa yapmışlar buraya. yüz yetmiş metre net kullanım alanına sahip on numara bir villa diyebilirim sizler için. Burada kullanabileceğiniz bir havuz bölümümüz var. Hemen sizlere bir havuz alanını gösteriyorum. Veranda bölümünüzü görebiliyorsunuz. Apliklerimiz var. Oldukça şık ve de göze hitap eden tarzda aplikler tercih etmişler. Şu anda kullanabileceğiniz iki adet bahçe alanımız var. Çok büyük bir bahçe alanı bırakmamışlar burası için ama istenirse müteahhit firmayla konuşup bahçe alanını da kırdırabiliriz güzel bir şekilde. Buradaki fayanslarla oluşturarak. Burada güzel bir dış cephemiz var. Burada bir barbekümüz var. İstenirse ileriki durumlar için buranın üstü kapatılarak ayrı bir alan olarak da kullanabilirsiniz burayı. Bir nevi kış bahçesi olarak da değerlendirebilirsiniz rahat bir şekilde. Evet, villamızın iç tarafına doğru giriş yapıyoruz. Güzel bir çelik kapımız var burada siyah tonlarda. Hemen sol tarafta bir portmanto bölümümüz. Ayakkabı bağlarken çıkartırken oturabileceğiniz bir puf koltuğunuz, bir ayna bölümümüz. Sağ tarafta bir mutfak alanımız, sol tarafta bir salon. Hemen karşımızda da lavabo ve W C bölümümüz var. Burada kare tonlarda oldukça güzel ve de kullanışlı, havuz manzaralı çok güzel bir salon bölümümüz var. Güzel bir T V ünitemiz var. Hemen üst tarafta bir barbekü, hemen üst tarafında klima yerlerimiz hazır. Son derece güzel bir ışıklandırma sistemine sahip bir tavan aydınlatmamız var. Yerlerde altmışa yüz yirmi iki fayanslar tercih etmişler. Beyaz tonlarda oldukça güzel bir renk dizaynımız var. Burada hemen alt tarafta e, çekmece bölümlerimiz var. Son derece güzel dolaplar tercih etmişler burası için. Güzel bir T V ünitesi bölümü oluşturmuşlar. Hemen havuz bölümüne rahatla çıkış vermişler. Buradaki sürmeli kapıyla birlikte hemen ön cam, ön bölümde de ise e, otomatik panjurlarımız mevcut. Oldukça kullanışlı bir villa yapmışlar burası için. Bu villanın da salonu oldukça kullanışlı ve de büyük bir alana sahip. Burada bir lavabo W C bölümümüz var. Burada bir küçük bir lavabo alanımız var. Bir ayna bölümümüz, W C bölümümüz. Burada da bir çamaşır makinemiz ve havalandırmamız mevcut.
Burayı kapattık. Sizlerle birlikte buradaki mutfak bölümünü gösteriyorum sizlere. Ev hanımlarımızın rahatlıkla beğenebileceği oldukça geniş ve de kullanışlı son derece büyük bir mutfak bölümümüz var. Gerçekten ferah ve de huzur bulabileceğiniz tarzda bir alana sahip. Boydan boya bir e, mutfak alanımız var. Oldukça kullanışlı ve göze hitap eden bir kaliteye sahip burası. Camlarda otomatik panjurlarımız var. Son derece kullanışlı bir tavan aydınlatma sistemine sahip bir ışıklandırmamız var burada. Evet, merdivenlerden birinci kata doğru çıkış yapıyoruz. Merdivenlerimiz çok dik değil, rahatlıkla çıkabileceğiniz bir yüksekliğe sahip. Ve villamızın birinci katındayız. Isıtma olarak yerden ısıtma tercih etmişler. Buradaki ilk yatak odasını gösteriyorum sizlere. Hemen yatak başlıklarının üzerinde çekmecelerimiz var. Hemen sağ ve sol tarafta üstte güzel bir ışıklandırmamız var. Güzel bir renk dizaynımız var. Bir Fransız balkon, bir normal balkonumuz var. T V yerimiz hazır. Hemen üst tarafta klima yerlerimiz hazır. Güzel bir ışıklandırmamız var burada. Ve bu yatak odasında kendine ait olarak özel bir banyo V C bölümümüz var. Karşımızda bir Hilton lavabomuz, aynalı dolabımız. Burada bir V C bölümümüz. Hemen kapının arkasında da bir duşakabin alanımız var. Oldukça kullanışlı ve de büyük bir özel banyo V C bölümümüz mevcut burada. Burası ikinci yatak odamız. Bütün yatak odalarında T V yerlerimiz hazır. Yatak başlıklarının üzerinde güzel ışıklandırmalarımız var. Yine tavan aynı şekilde aynı dizayna sahip. Klima yerlerimiz hazır. Ve burada diğer yatak odamız oldukça büyük ve de kullanışlı bir yatak odası alanlarına sahip bu villamız. Yatak başlıklarının üzerinde yine ışıklandırmamız var. Burası ister bebek odası, ister dinlenme odası, ister çocuk odası olarak da değerlendirebilirsiniz rahat bir şekilde. Son derece kullanışlı bir yatak odası bölümü. Diğer yatak odalarına bakıldığında burası biraz daha küçük görebiliriz sizler için. Burada bir balkon bölümümüz var. İki kişinin, üç kişinin rahatlıkla zaman geçebileceği tarzda. Burada bir havuz manzaramız var. Ve sizlere bu kattaki ortak banyo V C bölümünü gösteriyorum. Karşımızda bir Hilton lavabomuz var. Ayna bölümümüz, hemen yan tarafta bir dolap alanımız. Solda bir V C bölümümüz. Sağ tarafta bir duşakabin alanımız. Hemen iç tarafta da bir havalandırmamız var. Oldukça kullanışlı ve de büyük bir banyo V C bölümü. Hemen kapının arkasında da çamaşır makinesi için ve termosifon için isteyenler kurutma makinesi de koyabilir buraya. Rahat bir şekilde sığabilecek bir alana sahip. Görebiliyorsunuz genelde beyaz ve de beyaz tonların hakim olduğu bir renk dizaynımız var. Ve bu katta bir yatak odamız, bir banyo V C bölümümüz ve iki tane çok güzel ve de kullanışlı teras bölümlerimiz var. Sizlere son yatak odasını gösteriyorum.
Oldukça güzel bir alana sahip bir salon büyüklüğünde bir yatak odası bölümü. Güzel bir ışıklandırmamız var. T V yerlerimiz hazır. Burada teras bölümümüz var. Akşam çekimi olduğu için çevre karanlık olduğu için terasta şu anda net gösteremiyorum sizlere. Bunun gündüz de çekimi olacak. Burada bir güzel bir ortak banyo W C bölümümüz var. Güzel bir Hilton lavabomuz, aynalı lavabomuz, üstte havalandırmamız, W C bölümümüz. Hemen sol tarafta ise bir duşakabin bölümümüz, üstte de bir havalandırmamız var. Burada da yine aynı şekilde bir terasımız var. Gece çekimi çok güzel olduğu için biz gece çekimini tercih ettik. Ama gündüz de burası için ayrıyeten geleceğiz sizler için. Evet, bugün sizlere Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde ana yola yüz metre mesafede on üç milyon iki yüz elli bin T L'den pazarlıklı yüz yetmiş metre kullanım alanına sahip çok güzel ve kullanışlı on numara bir villanın tanıtımı yapmaya geldik. Villamızın detayları için bizleri arayabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz çok sevinirim. Şimdiden sizlere iyi seyirler dilerim.